Evet arkadaşlar, en son Dimple Spinner çıkmıştı. Şimdi öbür paketimde. Son iki paketim kaldı. Bunları da şimdi sizlerle birlikte açacağım. Önce bunu açacağım. Makas. Evet, böyle bir çat pat popit çıktı. Evet, şimdi son paketimde. Son olarak bunu da açacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet, bu minik bir paket. Haydi açalım. Evet ve içinden şöyle minik bir balık çıktı. Evet, şöyle bir balık. Çok tatlış. Paketlerimin içinden çıkanlar bunlardı. Bu video part 2'de. Böyle paket videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay.